Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok güzel bir ev yapacağım, acayip iyi olacağını düşünüyorum. Görüşürüz, Allah'a emanet olun, evde kal Türkiye.
Arkadaşlar e, video baş videonun başında çok değişik girdim.
Hacker mısın?
E, arkadaşlar
Hacker mısın?
evet arkadaşlar e,
Evet arkadaşlar, ben de. <laughs>
arkadaşlar e, abim yine kötü güveni yaptı. Kötü şakalar yaptı. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Ama çok iyi olacak ya. Acayip iyi olacak. Arkadaşlar ben neden böyle girdim? Niye? Hacker kostümüm var. Adım da Hacker zaten. Evet arkadaşlar, giriyoruz. İlk başta ne alayım? Ee, şöyle bunu alayım.
Hoş.
Bunu kapı nerede? Ee, şöyle burada mı? Evet burada. Dur, şunu alayım. Çok güzel yapacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle yaptım. bir iki bir iki iki dört yani. bir iki üç. Arkadaşlar şöyle oldu mu? Şöyle. Dur, bu olmaz. Şöyle arkadaşlar. Ben buraları yapayım arkadaşlar. Sonra açarım. Arkadaşlar şimdi şuraları falan yaptım. Alt tarafı yapıyorum şimdi. Şöyle yapayım.
Bence arkadaşlar sor.
Ne?
Kapına sor. Kapının olduğu yerde şuraya cam koydular.
Ya gerek yok, gerek yok. Arkadaşlar böyle çok iyi oldu ama bir şey yapmam lazım. O zaman şu yok. Ee, şöyle oluyor. Arkadaşlar yine durdurayım geri. Evet arkadaşlar, devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar bayağı iyi yaptım. Bir videoda bu kadar yaptım ama durdurarak olduğu için aslında siz çok az izlediniz. Ben bayağı uğraştım burada. Bir saat olmadı ama yaptım işte. Arkadaşlar şöyle e, arkadaşlar şu an televizyon açık, o yüzden biraz ses gelebilir.
Ee, arkadaşlar nasıl yani? Yani şu an yorumlara yazarsınız. Ee, nasıl ya olmuş mu? Arkadaşlar bu artık böyle kalıcı bir ev olacak. Bu haritayı silmeyeceğim yani. Hatta buraya başka evler de yapabilirim. Bu yerleri falan doldurdum arkadaşlar.
Bir dışarıdan baksana.
Nasıl olmuş? Tamam. Giremedim. Ay çıkamadım.
Ama sağ şeyden bak. Diğer iki yönden bak.
Çok güzel oldu ya.
Diğer iki yönden.
Heh, şura. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm, şöyle. Şurayı kapattım.
Diğer iki, diğer iki yeri de yap o zaman.
Ne oldu? Şöyle oldu. Ha, şöyle daha iyi oldu. Ee, şimdi böyle yaptım. Şuraya da böyle tuvalet yap. Ay tuvalet diyorum. Ee, banyo yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar to e, mutfağı da yaptım. Şöyle arkaya destek yaptım. Tezgah. Bura olmasın ya da. Ee, şöyle. Şu üstte ışık var bazı yerlerde ama. Yapabilir miyim? Neyse böyle yapmayayım bari. Arkadaşlar şimdi tuvaleti yapacağım. Tuvalete nereden gidiyorsun? Şurada olur. Evet arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar tuvaleti de yaptım böyle. Bu da el yıkamaya var. Aslında çok iyi olmadı ya. Şöyle böyle böyle. Böyle yapıyorsun. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Evet arkadaşlar daha ne yapabilirim ki yani? Aa, yatak odası kaldı doğru. Onu da yapayım hemen. Yatak odası nereye yapayım? Nereye doğru? Nereden? Ya şu olur. Arkadaşlar o zaman şurayı yapayım ya. Evet arkadaşlar. Ah, elim. Neyse. Yatak odası böyle çok iyi olmaz ama. Çok güzel olur. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Dur ben videoyu durdurayım, hemen yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yatak odasını da yaptım. Şöyle biraz karanlık oldu. Daha demin <laughs> karanlık diye içeri Enderman geldi bir burayı yaparken. Çok korktum. <laughs> Ve bir de önüne Enderman. Arkadaşlar böyle fener şey yaptım. Böyle, böyle açılıp kapanıyor, açılıp kapanıyor. Güzel bir yer oldu, tatlı. Bu sandıklar boş.
Ha, o ne ya Hakan?
Ne?
Şu kızıl taş meselesi değil mi?
Evet. Şöyle açtım kapanıyor. Böyle arkadaşlar burada bir şey daha düşündüm. Aslında yapacaktım da unutmuşum. Hmm. Yok olmamış. Olmamış. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha unuttuğum bir şey var mı? Bir evde daha ne olabilir ki? Hı?
İnsan.
Ya o benim zaten, benim. Ne yapayım? İşte böyle yani. Çok iyi oldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için video beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.